Sömestr tatili başladı. Yaklaşık on sekiz milyon öğrenci iki haftalık bir mola verdi. Aslında tavsiyeler hep bu dönemin mümkün olduğunca sosyal aktivitelerle değerlendirilmesi yönündeydi. Ama kar malum hepimizi yine evlere tıkadı. Peki bu süreci nasıl daha verimli hale getirebiliriz? Çocuklarımıza nasıl yaklaşmalıyız? Uzman psikolog Zeynep Burcu Eriki konuğumuz oluyor. Zeynep Hanım günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, merhabalar.
Şimdi sosyalleşecektik dedik. Ee, çocuklarımızı daha çok dışarıdaki aktivitelere yönlendirecektik. Ama artık evlerde olmak zorundayız. Yine evlere kapandık. Pandemi dönemi gibi, gerçi dönemde devam ediyor ya. Daha sokağa çıkabileceğimizi umuyorduk, öyle söyleyeyim. Nasıl oyalayacağız çocukları?
Ee, evet, haklısınız. Önerilerimiz hep bu yöndeydi. Yoğun bir kar yağışı var. Ama ben yine de çocuklara mümkün mertebe evlerinin önüne bile olsa, e, dışarı çıkmalarını öneriyorum. Çünkü maskeyle yıl boyunca zaman geçirdiler biliyorsunuz.
Evet.
Bu yüzden eski bir İs-, İsveç atasözü vardır. Soğuk hava yoktur, yanlış kıyafet vardır diye.
Doğru.
Kalın kalın giyinip güzelce, e, karın tadını çıkarsınlar. Bu ilk önerimiz.
Hı hı.
Ama elbette aileleriyle evde zaman geçirecek önerilerimiz de var. Ee, örneğin oyun gerçekten çocukların aslında doğal, e, öğrenme ortamıdır.
Hı hı.
Bu nedenle aileleriyle birlikte kutu oyunları, sessiz sinema gibi eskiden oynadığımız kulaktan kulağa gibi, hazine avı gibi oyunlar önerebiliriz. Yapı oyuncaklarını öneriyoruz. Ahşap bloklar, puzzle'lar, bunlar çocuklar için yaratıcılıklarını destekleyici oyunlar.
Hı hı.
Ve, e, inanın cinsiyet fark etmeksizin çocuklar mutfağı çok seviyorlar aslında.
Evet.
Dolayısıyla mutfakta, e, belki birlikte bir salata hazırlayabilirler, bir sandviç hazırlayabilirler. E, beceri gelişimleri çok kıymetli. Özellikle küçük yaş grubunda düğme dikme gibi, ayakkabı bağlama gibi aktiviteler hem çocukların becerilerinin gelişmesini sağlayacaktır, hem de ince motor kasları için, e, destek olacaktır onlara. E, pandeminin bir takım avantajları da vardı. Teknolojiyi çok yoğun kullanmaya başladık. Dolayısıyla sanal kültür, e, turları ortaya çıktı aslında.
Evet.
Müzeleri sanal bir şekilde, e, gezebilirler çocuklarımız. E, bunun dışında kitap okumalarını elbette öneriyoruz. Fakat bazı çocuklarımız kitap okurken sıkılabiliyorlar. Böyle durumlarda, e, etkileşimli kitap okuma dediğimiz, ebeveynle birlikte belki role play yaparak ebeveynlerin soru cevap yaptığı, e, şekilde kitap okumalarını, e, çocuklarımıza öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, soğuk havalar sebebiyle biliyorsunuz, e, sokak hayvanları maalesef zor durumda.
Evet.
Dolayısıyla sokak hayvanlarına belki, e, atık materyallerden bir kulübe, bir yuva yapabilirler. Birlikte bir, e, işte mama vermek için dışarı çıkabilirler gibi değerler temalı etkinlikler de çok kıymetli. E, kıyafet dolaplarını, oyuncak dolaplarını gözden geçirip ihtiyaç sahiplerine bağışlamak üzere, e, yeniden düzenleyebilirler. E, ve, e, biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanımız, e, ödev vermeyin dediler, e, çocuklara.
Evet.
Fakat, e, kısa tekrarlar faydalı olacaktır. Öğrenme kayıplarını engelleyecektir ve mevcut bilginin de uzun süreli hafızaya alınmasını sağlayacaktır.
Hı hı.
Bu nedenle, eee, çocuklara kısa tekrarlar, minik aktiviteler öneriyoruz. Onları çok yormadan elbette.
Hı hı. E, bu noktada siz de e, kitap okumaya verdiğiniz önemden bahsettiniz ya. Kitap okumak alışkanlığı aslında çocuklara nasıl kazandırılır diye sorduğumuzda hep aynı yanıtı alıyoruz. İşte sizi taklit ediyorlar. Siz telefonla uğraşırsanız onlar da telefonla uğraşır. Siz kitap okursanız onlar da kitap okur diye. Ama geçtiğimiz günlerde bu okuma alışkanlığına dair bir araştırma okudum ve hakikaten ilginç şunu anlatıyordu. Biz şimdi genelde çocuklara hep uyku öncesi kitap okuyoruz ya. Hani hadi şimdi uyuyacağız, işte yıkandık, uyumadan önce kitap okumak diye. Bunun yanlış olduğunu vurguluyordu araştırma. Yani kitap okuma alışkanlığının normal gündüz vakti de dediğiniz gibi ebeveynin eşlik ederek, belki abartı anlatımlarıyla dikkatini çekerek bir şekilde küçük yaşlardan itibaren aşılanması gerektiğini yazıyordu. Bu kitap okuma alışkanlığını kazandırmak için başka tavsiyeleriniz var mı?
Eee, küçük yaş grubu itibariyle başlıyor aslında. Mesela okudukları bir kitabın, ımm, karakterini bir kukla yapabilirler. Eee, bir kukla yaparak onu konuşturabilirler.
Hı hı.
Kitabı okuduktan sonra kitabın, eee, ark eee, ön kapağına bakıp o sayfanın o sayfayı yeniden yapılandırabilirler. Bu sayfanın kapağı sence nasıl olmalıydı?
Hı hı.
Hadi yeniden birlikte bir şeyler çizelim gibi. Aslında burada amacımız kitapla bağ kurmak.
Evet.
Eğer sürekli uykudan önce okursanız sanki uyku öncesi rutini gibi anlaşılır bu, ııı, çocukta öyle kodlanır ve hep yetişkinler der ya, o işte okurken uykum geliyor gibi, gözlerim yoruluyor gibi.
Evet.
Bu aslında çocuktan gelme alışkanlığın, eee, devamıdır diyebiliriz. Kesinlikle gün içinde de bahsettiğiniz gibi, eee, okuma yapmalılar.
Hı hı. Bir de bu e, şey fikrinizi çok sevdim. Sokak hayvanları için işte kulübe yapmak, ev yapmak. Orada da mesela nasıl malzemeler kullanabilir çocuklar, nasıl yapabilirler, biraz daha üzerine konuşalım mı?
Hı hı. Önce aslında bir koliyle başlayıp ardından o kolinin üstünü ıslatmayacak şekilde, ıslanmayacak şekilde belki, eee, poşetlerle örtele örtebilirler. İçerisinde kullanmadıkları minik bir battaniye vardır, belki onu koyabilirler. Eee, yine, eee, çocuğun bağ kurması için üz üzerine minik şekiller, resimler vesaire çizebilirler. Ardından korunaklı bir bölgeye yerleştirebilirler. Biraz da, eee, işte, mamayla birlikte ben, eee, doğa yürüyüşü yaparken çocuklara mutlaka sırt çantalarına biraz mama almalarını öneriyorum.
Hı hı.
Köpekler, kediler için çok faydalı oluyor. Çocuklara da böyle değerler kazandırmış oluyoruz bu şekilde.
Hı hı. Ve dediğiniz gibi e, soğuk hava yoktur. Yetersiz kıyafet vardır. Belki işte kardan adam yapmaya çıktıklarında biraz daha öğle saatlerine doğru güneşin çıkmasını da umuyoruz.
Kesinlikle.
Öyle olursa çocuklar muhakkak dışarı çıksınlar ve bu karlı havayı da aslında deneyimlesinler, değil mi sokakta?
Kesinlikle öyle. E, inanın, eee, eğitim öğretimi maskeyle geçirmek onlar için hiç kolay değil. Dolayısıyla bol bol oksijene ihtiyaçları var. Eee, bırakın biraz ıslansınlar, bırakın biraz üşüsünler ama, eee, doğru kıyafetlerle ben, eee, verim alabileceklerini düşünüyorum.
Evet. Peki uzman psikolog Zeynep Burcu Erik, çok teşekkür ediyoruz Zeynep Hanım yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, kolaylıklar.
Çok teşekkürler, güzel bir gün geçirmenizi dileriz. Diğer gelişmelerle devam edelim.